Değerli kardeşlerim, 86. ayet bize ne söylüyor? Küfredip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince diyor. Onlar cehennem ehlidir. Peki neden küfreder insan? Sebebine bakıyoruz. Tabanına bakıyoruz. Ön yargılıdır. Ben biliyorum der. Bilen insan doğruyu kabul eder mi? O da biliyorum diyor. Ya alimdir ya cahildir. Biliyorum der. Ben de biliyorum ya. Peygamberin anlatmasına gerek yok. Yeter işine peygamber. Evet, bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Ayetleri yalanlamak için hemen hazır tetikte olan insanlarmış. Ön yargı. Ön yargı. Mutlaka konuşulan doğru sözün içerisinde bir nokta virgül arar. Nasıl bulayım yani? İnanma felsefesi, inanma gayesi yoktur. Gayesini düzeltemez ve ön yargı ve enaniyet ile karşı çıkar. Yalanlamış olur. Karşı çıkmak doğrudan olan yoldur. Bir de dolaylı yoldan boş ver demek vardır. Bunların ikisi de karşı çıkmaktır. İnanmak için ön yargısını terk etmeyen, enaniyetini terk etmeyen, yani ben biliyorum düşüncesini terk etmeyen insan, ayetleri, Allah'ın emirlerini yalanlamak için bahaneye bakar. Ya kalbinde ya dolaylı yoldan ya da boş ver diyerek. Boş ver demek yalanlamadır. Yani illa bir adam bir doğru söze kabul etmiyorum demez. Boş ver demesi kabul etmiyorum demektir. Hatta esnemeye başlar. İstemez, sevmez, ihtiyacı olduğunu bilmez. O doğrunun kendi ihtiyacı olduğunu kabul etmez. Neyi vardır? Ön yargı, enaniyet. Hulasa ön yargılı ve enaniyet sahibi insanlar gökten melek şeklinde insa inanılmaz, güvenilmez insanlardır. Onlar mutlaka cehennem ehlidir. İsterse sabaha kadar teheccüd namazı kılsın. İsterse akşama kadar tesbih çeksin. 24 saat kalbiyle, diliyle Allah desin, doğruya meyledemezler. Şeytan bu yaptıkları ibadeti ellerinden çok kolay alır. Yani onun üzeri süslenmiş meyveler, çiçeklerle doludur. Ağacın kökü yıkılmak üzere bahaneye bakar. İşte şeytanın aradığı insanlar bunlardır. Şeytanın en yakın dostları, ortakçıları, ön yargılı olan ve enaniyet sahibi olan insanların mükemmel samimi arkadaşlarıdır. Şeytan onlara melek gibi görünür. O insanlar da insanlara melek gibi görünür. Halbuki onlar da cehennem ehlidir, şeytan ehlidir. Şeytanın samimi arkadaşları, yoldaşları ve kardeşleridir.